Arkadaşlar, bugün sizlerle Crafting Game çekiyoruz. Oyunda oyun zombilerle dolu. Kreatifi asla ben girmem. Aa, köylü evinde uyandım. Ne şanslıyım.
Çekmesen olmuyor değil mi?
Ya oğlum biz sabah olsaydı. Gene köylü evi. Zombiler bastım. Şurada bir yer. Nereden bakıyordum ben? Selamun aleyküm kardeş. Zombi geçti. Kör. Buradan geçiyor.
Allah.
O eve girecek. Bak kapısı açık. Lan.
Esas maç şimdi bak.
Evi haşat edeceğim. Sabah olsa da haşat edeyim bu evi ya. Şurada bir burada yok. Lan açıklıktan öleceğim. Lan insan bir yatak koyar, chest koyar. Akıl yok ki. Aha bak benim adam. Steve. Ulan Herobrine çıktı lan. Pardon. Nerede lan Herobrine? Girmiyor korkak.
Gerizekalı.
Lan o ne?
Bir tane at işte. Çok havalı.
O ne lan yukarıya çıkıyor? Lan. O ne lan? Yukarıya çıkıyor. Allah Allah, uzaylı buldum. Uzaylı buldum. Allah Allah arkadaşlar. Uzaylı buldum. Burada da var mılar? Her şey kare. Arkadaşlar dur bir karakterimi değiştireyim. Lan bir tipsiz misin? Sabah olmuyor.
Yok babasını.
Karakteri değiştireceğim arkadaşlar. Hadi değiştirelim.
Zaten yani
<laughs> Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Göstereyim size hemen. Bak. Artist karakter yaptım arkadaşlar. Ulan bir sabah olsaydı. Gideydim. Kayamaya yok.
Evet, atacağım yere.
Heh. Sonunda kapattım. Geliyorum. Aa düştüm. Hadi işte. Lan bir sabah olsaydı. Ben başka dünyaya geçiyorum. Kreatif asla. Oyun gene akşam. Bu dünya da güzel değil. Sabah bir dünya. En sonuncu dünya kreatifde ise. Kreatif dünya. Allah sabah oley. Ulan ağaç bir yere gel. Reklama giriyorum arkadaşlar. Bu oyunu size tam tavsiye etmem. Girdim. Pardon arkadaşlar, reklama girdim. Oyunu da başlatmadan dedim. Pardon. Mama, mama gel buraya. Güzel mama. Seni öldüreceğim mama. Gel buraya mama. Öl, öl geber bu. Sana burada yeri yok. Ulan sana burada yeri yok. Ne kaçıyorsun? Sana burada yer yok.
Oley sana. Lan git işine. Öl lan burada, sana bu Minecraft'ta yer yok. Lan öl lan burada. Sana lan. Ayı. Nereye çıktı? Bak ben lan. Nereye çıkıyor? Şerefsiz.
Uykum geldi ya.
Gel buraya. Gel lan buraya. Heh. Oh sonunda. Yemek ihtiyaçlarım tamam. Şimdi yün de lazım bana. Gel lan buraya. Sen orada bekle, onları vurduğumu. Seni de öldürecektim. Senin de var. Senin için yat. Seni yatar için. Bu dünya da güzel değil. İşte şu dünya. Lan nereye? Öldüm. Nerede doğdum? Burada doğdum. İyi yerde doğmuşum ha. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.